Teori zamanı. Bugün sizlere zırh deşmeden bahsetmek istiyorum. Şimdi zırh deşme ile zırh delme arasında fark var. Gördüğünüz üzere zırh deşme normal bir değer on, on sekiz gibiyken zırh delme yüzdelik. İkisinin de işareti normalde aynı. Ancak zırh deşme ile zırh delme arasındaki fark bu. Zırh deşme rakibin zırh değerini sahip olduğu zırh deşme kadar azaltıyor. Ancak zırh delme rakibin zırh değerini yüzdelik azaltıyor. Ne demek istiyorum? Eğer rakibin yüz zırhı varsa sahip olduğunuz on zırh deşme sayesinde hasar atarken rakibin zırhı sanki doksanmış gibi hasar atacaksınız. Ancak zırh delmede yine yüz zırhı olan bir rakibe hasar atarken rakibin zırh değeri sanki yetmişmiş gibi hasar atacaksınız. Ve bugün sizlere ulaşabileceğiniz maksimum zırh deşme değerini göstermek istiyorum. Ve bunu en güzel kullanan şampiyonlardan biri Pyke. Bildiğiniz üzere Pyke'ın Q'su hariç her yeteneği zırh deşme ile güçleniyor. Pasifi dahil. Pyke'ın pasifi sıfır nokta iki ve sıfır nokta dört zırh deşmeden, W'su yüzde yüz elli zırh deşmeden, E'si yüzde bir ve de ultisi yüzde yüz elli zırh deşmeden güçleniyor. İşte bu yüzden bu build Pyke için en iyi build. Bu gördüğünüz build sayesinde zırh deşme miktarınızı yüz yirmiye kadar çıkarabiliyorsunuz. Hemen şöyle anlatayım. Bildiğiniz üzere ani darbe bir atılmadan sonra dokuz zırh deşme veriyor. Ayrıca sinsi pençe, yılan dişi, gecenin kıyısı, yoğumu, tahsildar ve de aksiyon toplamda size yüz beş zırh deşme kazandıracak. Ancak takımınızda bir Ornn varsa ve sinsi pençenizi geliştirebiliyorsa bu değer yüz on üçe kadar çıkıyor ve ani darbenin verdiği zırh deşme miktarını eklediğinizde zırh deşmeniz yüz yirmiyi aşıyor. Bu da demek oluyor ki Pyke'ın ultisi daha fazla hasar atacak, E'si daha uzun stun atacak. Bildiğiniz üzere Pyke'ın E'si zırh deşme ile birlikte sersemleme süresini arttırıyor ve W ile daha hızlı yürüyeceksiniz. Normalde Aphelios bildiğiniz üzere her yetenek puanı ile birlikte zırh deşme kazanabiliyor. Bu yüzden bu maksimum zırh deşme miktarını kolaylıkla geçebilen bir şampiyon Aphelios. Ancak ben her şampiyonun yapabileceği maksimum zırh deşme miktarını göstermek istedim. En iyi de Pyke'da işe yarıyor zırh deşme. Şunu da eklemek isterim. Zırh deşme ile güçlenen bir yetenek daha var. O da Senna'nın Q'su. Pyke'ın en iyi build'i olarak varsayabilirsiniz bu build'i. Maksimum zırh deşme miktarını bugün sizlere göstermiş oldum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olun.